Kekik e, dikimi yapıyoruz. Önce e, saksının altı delik, e, kum koyduk tabanına. Ondan sonra kekiğimizi yerleştirdikten sonra etrafını saksı harcıyla dolduruyoruz. Tamam, dikimimiz bu kadar. Kekik, kekiği diktik. Kendin konuş istersen.
Bu dallar böyle.
Asmalara çardak yapacağız.
Bu dallarla asmalara çardak yapacağız.
Fasulyelerde sırık.
Fasulyelerde hem sırık.
Kapat.
Bürüş, cah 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 cah.
Bak hele baksana dayım. Sen ne besle biliyor musun?
Küçük baş.
Ha, koyun, kuzu. Koyun kuzu besle.
Ses.
Oğlak besle.
Reis, bunlarda biraz daha tepki verebilmek için ne kadar sesi çıkarmalıyım? Sen
Ha buranın bir şey çıkarsan da bir şey fark etmez. Bunlar aynı geçi gibi. Davar.
cah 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 cah. Yanına yaklaşıp böyle cah cah dediğiniz zaman keçiler ürker.
Gitti ya bunlar. Enişte aradın otu bulamadın ya. Otu bulamadın değil mi? Allah.
Cah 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 cah. Bürüş bürüş.
Soğanların cücüklerini kırıyoruz. Soğanların bu cücüklerini kırmazsak soğanların e, baş bağlamaz. Yani soğanlar irileşmez. Onun için bu cücüklerin kırılıp atılması gerekir.
İşte bu soğan cücüklerini kırmaz, kır, kırmalısınız.